Selamlar çakma Barbiler. Bildiğiniz gibi Manifest'in önemli nokta seslerinden biri Mina Solak'ın iki bin on yedi iki bin on sekiz senesinde attığı tweetlerin ortaya çıkmasıyla kendisi X gündemine nokta oturmuş ve fazlasıyla linç yemişti. Olayı merak edenler bir önceki videomu izleyip öğrenebilir. Bizler ise Mina'nın yaptığı açıklamaya bir göz atalım. Bu açıklamanın ne kadar mantıklı ve ne kadar içten olduğunu tartışalım. Herkese selamlar. Bir süre önce iki bin on yedide atmış olduğum tweetler gündem oldu. Bir kısmı yanlış anlaşıldı, bir kısmı ise ettiğim gerçekten çok gereksiz laflar. on altı yaşındaydım. Yaşım küçüktü, düşünemedim demeyeceğim. O zaman da düşünmeliydim. Laf olsun diye konuşmuşum. Hayatımın her yerinde her renkten, her görüşten ve yönelimden insanlarla birlikte çalışıyor ve yaşıyorum. En yakınlarım hatta onlar. Bahsettiğim kılık kıyafetleri en başta ben giyiyorum. Hiç kimseye laf söylemek haddim olmaz. Bu anlamda geçmişte yaptığım bu saçmalamadan dolayı incittiğim herkesten özür dilerim. Cümle cümle ilerleyeceğiz. İlk başta yazıyı okurken yaşının küçük olmasına sığınacak sanmıştım ancak öyle olmadı. Kendisi de fanlarının aksine yaşın bir bahane olmadığını açık bir şekilde belirtmiş. Trans ve gay insanlar hakkındaki postundan dolayı bunu yazdığını düşünüyorum. Manifest'in kitlesinin yaş ortalaması, evet küçük ama konserlerine gitmiş biri olarak söylüyorum, büyük insanlar da var. Ve gözlemlediğim kadarıyla L G B T destekleyen, üyesi olan fanları fazla. Aynı şekilde birçok transseksüel fanla da karşılaştım o ortamda. Buna da değinmesi çok iyi olmuş. Buraya direkt bahsettiği tweet'i koymak istedim. Tweet'te bahsettiği şey aslında kiloyken Mina kilo olayı için özür dilememiş. Kıyafet için özür dilemiş. Bunu neden atladığını, neden özür dilemediğini bilmiyorum. Ama neredeyse her şeye değinip buna değinmemesi garip olmuş. Belki bahsetmesi gereken onca şey içinde unutmuştur diyeceğim. Fakat bu yazı paylaşılmadan önce şirket tarafından kontrol edilmiştir diye düşünüyorum. Hatta sanmıyorum ama şirketin yazdığı bir yazı bile olabilir. Dediğim gibi bu ihtimali düşünmek istemiyorum. Öyle olduğunu da düşünmüyorum.
Kısacası kilo olayı için de açıkça bir özür gelse iyi olurdu. Ben Mina'nın açıklamasındaki samimiyete inanıyor ve dah güveniyorum. Siz gelen açıklama hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce eksik yanı var mıydı? Varsa neresiydi ve nasıl olmalıydı? Bir sonraki videonun konusu ne olsun? İsteklerinizi yorumlara yazın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Çakma Barbiler.
You didn't have to cut me off. I can never, that we were nothing.